Kahvede artık 4+4+4 sistemine geçiyorum, haberiniz olsun.
Nasıl sistem bu böyle Yakup? Ne diyorsun sen?
Zorunlu kahveye devam etme süresi herhalde Hüseyin abi.
Sistem şöyle işliyor. İçtiğiniz 4 bardak çayın parasını öderseniz bir 4 bardak daha alma hakkı kazanıyorsunuz. O 4'ü de öderseniz bir 4 daha.
Çaylar!
Boşuna bağırma Hüseyin. İçtiğin 4 çayın parasını ödemesen çay ancak rüyanda görürsün.
Ben bağırmadım ki.
Evet Yakup, Hüseyin abimden çıkmadı o ses.
Televizyondan geldi.
Çayda Dem'in yeni adı. Paşa Çayları. Çaylar!
Hırsızlar! Bana ait lafı çalmışlar beyler.
Evet abi, sözleri, bestesi, güftesi sana ait o lafın.
Çay reklamı bu beyler. Adam da çaylar diye bağırıyor. Ne var bunda?
Hadi oradan. Adamı hasta etme Yakup. Bu çayların bir melodisi var, bir tarzı var oğlum. Aynen araklamışlar.
Hüseyin abi zahmet olmazsa bir icra etsene, tekrar duyalım.
Tabii. Çaylar!
Hüseyin abi haklı. Adam resmen çalmış.
Birebir çalmışlar.
Evet beyler. Konumuz çaylar. Mevzumuz da namussuzlar. Bu ülkede sanat bu kadar ucuz beyler. Sen yıllarca emek harca, gırtlak patlat, biri çıksın emeğini çalsın gitsin.
Konuşana bak. Siz yıllardır benim emeğimi çalıyorsunuz. Çay parası ödediğiniz mi var?
Sanat başka, çay başka Yakup.
Şükrü, bu hırsızlığa seyirci mi kalacağız oğlum?
Ne yapacaksınız? Dava mı açacaksınız?
Suç duyurusunda bulunalım Şükrü. Duymazlarsa ben duyururum oğlum. Çaylar!
Yiğido'nun söylediği fena fikir değil Hüseyin abi. Dava açalım. Telif hakkı diye bir şey var.
Kim bu Hakkı Şükrü? Ben tanıyor muyum?
İnsan değil abi, hak. Sanatçılara eserlerinden dolayı ödenen paraya deniyor.
Sizin avukata verecek paranız yok. Nasıl dava açacaksınız?
Duygu var. Hemen gidelim.
Gidelim abi.
Heh, bedava iş yaptıracak birini buldunuz yine. Sizi gidi beleşçiler sizi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.